Bir tane ki.
Acıktın? Çay.
Hadi baba. Niye
Ele onu arka terdik de. Damı duvarına.
Buraya.
He he. Burada bir şey demir bir şey.
Bunlar hep parasıydı ha. Tek tek getirmişim. Firmanın bagajına bunu çekiyoruz.
Sen bak yanlış şey. Abi sen alsana. Ortadan alıyorsun.
Barakayı söküyoruz. Artık inşaata geçmek üzereyiz. Hakkımız hayırlısı. Alanımız çok dar, çok kısıtlı. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum ama kafaya takmışım, yapacağım. Artık nasıl olursa yapacağız.
Geçmiş videoda şu hayvanın biraz asabi olduğunu söylemiştim. Hatta kurbana verecektik. Çünkü tohumlama e, işlemi bile zor olacaktı. Çok streste kendisi ve çok korkuyor bizden. Ama hayvana kesinlikle herhangi bir şiddet uyguladığımız da yok. Ama hayvan böyle bu şekilde huyu bu. Nereye? Dün bu aya gelmiş arkadaşlar. Tamam, korkma. Barakayı kaldırdık. Şimdi taş duvar ustası arıyoruz. Büyük ihtimalle bulduk. Akşam gelecek. Burada bir istinat duvarı yapacağız. Yine aynı şekilde yukarıda da var. Yapılırken zaten yapım aşamasında yine göstereceğim. İstinat duvarı yaptıktan sonra ahıra başlayacağız. Arazimiz, arsamız yani biraz sıkıntılı. Zor şartlarda yapıyoruz. Arayış içerisinde inşallah hayırlısıyla yapacağız. Tartılır ha. Maksut!
İş değil ha. Maşallah subhanallah.
dokuz metrede.
Abi. Bence oradan gidene kadar burada daha iyi. Ama köprünün inişleri var.
Olsun, yapacağız. Köprünün oradan ağır ağır döneceğiz.
Hacı Meydan'ın oradan mı gidelim?
Ha?
Hacı Meydan'ın düğün salonu.
Yo yo orası dar. Oradan.
Buranın inişi de var da.
Bir şey olmaz, ağır ağır ineceğiz. İniş düz yoldu değil mi? Kanka sen öyle sağ ver.
Buradan oraya.
Ama iyi boşalttık ha.
Abi ya.
Ay babam orada. Yani kafaya takarsak yaparız.
Çimentoları yükledik. Hepsini götürmeyeceğiz. Parça parça götüreceğiz. Bittikçe kullanılacak. Burhan amca durumu nasıl?
Durum çok güzel valla. Bir de ahır yaptığında çok güzel olur valla.
Aa, aynen öyle.
Mor gülü de koyacağım ahıra, inekler saksın dursun.
<laughs>
Allah şimdi bir etmesin.
bir Mayıs. bir Mayıs'ta biz çalışırız olmaz. Kapağı açsak bir yandan onu alalım.
Bir tane boşaltmak da adam istiyor.
He?
elli tane adam boşaltmak da, boşaltmak da istiyor.
Anlamadım.
Dedim elli tane azdır ama elli tane de çokmuş, boşaltmak da var.
Var daha gelse alır çıkalım.
Ha geldi.
Evet.
Ayağımıza tutalım hadi yapma. Ha yanaş var ya yanımıza gelir lan. Sana da bir mayısın size.
O.
Sağ ol, sağ ol devrimci kardeş.
Diyelim burada siz mi yüklediniz onlar mı?
Sana sana yirmi tane daha inek alacağım.
Acaba sen
Sağarsın.
He. De o gitti. Eskiden de sağıyordum vay şimdi yapamam da. Bir makine alırsın.
Merak etme artık senin yeni düzende işin yok.
Emektar Burhan.
Hadi
Emektar Vahit.
Emektar ana ana.
bu eskiden kaldı emekler. Şimdi emekler de dinleyen yok.
He. Boş.
Hayat babama güzel.
He. Açık değiştirdiniz mi? Hazırladınız mı? Her şey hazır olun. <laughs>
Şimdi gelen yine yorum yapar. Onu evet biz bunu niye böyle?
Telefondan işte benzemiş. Onu yap, bunu yap diye.
Burhan'ı arıyor. Burhan'a ulaşamadım, beni arıyor. <laughs>
Yok.
Niye?
İyi.
E bir tane inek verirsin, sağ olmuş. Ablam gelecek körpü başına, sen kulağına tutarsan ben de ineğin kulağına tutacağım, tokas edeceğim.
İstemiyorum.
Ben ne size? Ya erkek değilsen mi sen?
Yok.
Bana geceye bakarsın oğlum.
Hep bak bir tane bir baktım, sağ olmuş ya. Ne olmuş ya?
Bir bakar hiç olmazsa.
He.
Önce üfle sonra güzel.
Ve enişte, enişte, ay enişte, ne diyorsun?
İstemiyorum.
Niye istemişsin?
Bana kara.
Ay ineği de yenge verir, sağ olmuş.
Kara kara karılara mı kalıp?
Vallahi.
Bir hanımla gideceğiz.
Ustam ineğin kulağından tutarsan da yengenin.
Ha, birinci aldı, korkma, ikinci aldı.
Yok istemiyorum.
<laughs>
Ay, konuştum.
İstemiyorum.
İstəmirəm.
Ya ha, her gün.
O elə ancaq deyə istəmirəm deyir.
Ee,
Her gün.
Ancaq deyə istəmirəm.
Her gün.
Ha?
halamı kız da var. Birini alsa bir de üstüne bedavadır.
Niyə istəmirsən? İstə də.
Ne?
İstə də, niyə istəmirsən?
Yok yok.
Bu arvaddan korkacaksın, kendine güvenme.
Bir bak da neyin nesidir?
Qorxursan, niyə?
Bak hala, adını da koy Berke. Ben de buna enişte deyirəm ya. Ya.
İstemiyorum.
Niye? Halamı kızını verim. İki tanedir.
Hiç, hiçbirini istemiyorum.
Biri, birini alsa bir de bedava.
Hiç, hiçbirini istemiyorum.
Bak.
Hiçbirini istemiyorum.
Tamam istendim. Neydi? Ben işte yapazlık yapılmadı.
Hiçbirini.
Buna dedim ki halamın kızı var. Üç tanedir. Birini alsan ikisini de üstüne bedava vereceğim. Valı kesti. Para para zamanı. Dedi ne istiyorsun? Dedim beş milyar. Dedi çoktu. Dört dedi çoktu. Üç dedi. En son dedi ki bir tane benim eski buzdolabım var.
On verim.
Buzdolabından takoz eder. Tövbe.
Buzdolabı.
Gel gel gel. Tamam. Yaxşı. Akşam sıva vurmasında. Burada sıva. Sen şimdi getir oranı kapat.
Kapatacağım.
Ha. Hafiften öne al, hafiften öne al. Poşetini öyle git, yarım metre.
Üste.
Öne geç, öne, öne. Yo yo, az öne geç. Dur. Ha, dur dur. Az öne çek. Yine öne çek. Tamam. Öne çek. Doldur. Az daha çek. Az daha çek. Tamam. Kapat.